Büyükşehir ekipleri yangın bölgesinde seferber oldu. Orman yangınlarıyla mücadele eden kentimizde yangının olduğu noktalara yangın söndürme araç ve personel desteği sağlıyoruz. Aynı zamanda mobil yemek ve sağlık ekiplerimizle hem yangın söndürme ekiplerine hem de vatandaşlarımıza destek oluyoruz. Yangından etkilenen vatandaşlarımıza ve yangın söndürme ekiplerine sıcak yemek, çorba, ayran ve su desteğimizin yanı sıra yangınlarda zarar gören hayvanların tedavi ve bakımı için veteriner hekimlerin içinde olduğu hayvan nakil aracı ve hayvanlara mama desteği sağlıyoruz. Sahada olan Başkanımız Vahap Seçer gelişmeleri yakından takip ediyor.
Sağ olsunlar yani tüm belediye ekipler olsun, personeller olsun, herkes gelip yani canla başla çalıştılar. Allah razı olsun herkesten de.
Refüj sulamada yeni dönemi başlattık. Su israfı ve kaza riskini önlemek amacıyla refüjlerde başlattığımız otomatik sulama sistemini sekiz noktanın dördünde tamamladık. Toplamda otuz iki bin metre uzunluğunda döşeme yaparak işçilik, zaman ve yakıt gibi konularda tasarruf sağlayacağız.
Bitkilerin en verimli şekilde suyu almasını sağlayacağız bu sistemle.
sekiz virgül yedi kilometrelik yolda çalışmalarımız sürüyor. Merkezde olduğu kadar kırsalda da konforlu yollar için çalışan ekiplerimiz, Toroslar sınırlarında yer alan Yüksekoluk Kayrakkeşlik'teki sekiz virgül yedi kilometrelik grup yolunda asfaltlama çalışmalarını sürdürüyor. bin yetmiş bir üreticimize sera naylonu, sera ipi ve mikrobiyal gübre desteği. Destek Büyükşehir'den, üretim çiftçiden sloganıyla tarıma verdiğimiz desteği sürdürüyoruz. Bu kapsamda Başkanımız Vahap Seçer, Kazanlı'da sera naylonu, sera ipi ve mikrobiyal gübre dağıtımı törenine katılarak bin yetmiş bir üreticiye bu ürünlerin dağıtımını gerçekleştirdi.
Biz hizmet aşkıyla tutuşuyoruz. Hizmet etmek istiyoruz. Hizmet ettikçe de mutlu oluyoruz.
Tarsus ve Toroslar'da organik tarım projesini tanıttık. Tarsus ve Toroslar ilçelerinde yüz üreticimizi kapsayan organik tarım projesinin tanıtım eğitimlerini gerçekleştirdik. Üreticilerimizi organik tarıma teşvik eden projemize Mersin'den Kadın Kooperatifi de destek verdi.